Evleri var a gülüm xana xana. Evleri var a gülüm xana xana. Mən kül oldum a gülüm a gülüm yana yana. Mən kül oldum a gülüm a gülüm yana yana. Üzüyün gül evleri kaymak. Üzüyün gül evleri kaymak. Beni saldın ay aman ay aman yanar oda. Beni saldın ay aman ay aman yanar oda. Obaları ya gülüm oymak oymak. Obaları ya gülüm oymak oymak. Yalan sözdür ay gülüm ay gülüm yardan doymak. Yalan sözdür ay aman ay aman yardan doymak.
Size söyleyeceklerim var. Uygun bir yere geçelim.
Bize müsaade eder misiniz?
Tabii efendim. Bu işi kökünden halletmek için cepheye hareket edeceğim. Ama bunu dünyadan gizlemek, özellikle İngilizlerin, Yunanların yardımına gelmesini önlemek istiyorum. Bana yardımcı olur musunuz?
Nasıl?
Ben Ankara'dan ayrıldıktan sonra Çankaya'da bir çay partisi verdiğim ilan edilecek. Ama size birkaç gün sonra büyük bir kabul resmi düzenlediğinizi açıklayın. Kabul resmi başladığı saatte görevlendireceğim biri gelir, rahatsız olduğum için katılamayacağımı bildirir. Bu da bana birkaç gün kazandırır.
Tamam.
Kabul. Teşekkür ederim.
Paşam sen muzaffer olacaksın. Çünkü Allah vatanını savunanla beraberdir.
Sağ ol.
Dökülür yaprakları. İzmir'in kabakları dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylu, yıkarız konakları.